Tekrar başlayalım Yavuz Bey, size zahmet.
Tabii ki merhabalar. Çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum sizleri. İstanbul Zaim Üniversitesi'ni, İZÜ İnovasyon Kulübü her zaman olduğu gibi yine muhteşem iş çıkarıyor. Değerli dostlarımı kutluyorum. Ee, ve sizlere özellikle risk yönetimi konusunda bir e, kısa e, önemli noktaları vurgulayacağım. Bunu görüntümü kapatarak yapacağım müsaadenizle. Çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten değerli arkadaşlar, en önemli konulardan biri risk yönetimi ve özellikle bir kuruluşun ve startup'ın sürdürülebilirliği. Neden derseniz, yani en uzun vadeli başarıyı sağlamak en önemli konu değil mi? Her beş startup'ın belki dördü ilk birkaç yıl içerisinde kapanıyor. Dolayısıyla bunun en önemli sebeplerinden biri de risk yönetimini ve sürdürülebilir bir organizasyon yapısını oluşturmamaları. O yüzden sizin gibi değerli girişimci arkadaşların bu konuyu özellikle önemseyeceğini düşündüğüm için bu konuyla e, e, konuşmak istedim. Yatırım tarafıyla, diğer e, şirketleri büyütme tarafıyla ilgili çok sunumlar yapıyorum ama risk yönetimi tarafını bu yüzden ve sürdürülebilir bu yüzden istirham ettim arkadaşlardan. Çünkü e, gerçekten bir girişimci belirsizliklerle baş edebilirse ancak başarılı oluyor. Belirsizliklerle baş edemeyen işletmeler ne gibi? İşte finansal krizler değil mi? Operasyonel krizler, deprem oldu, İşte savaş çıktı, tedarik zincirinde aksaklıklar oldu Covid'le mesela. Veya bir anda yasal değişiklik oldu. Bunlara girişimciler bu belirsizliklerle baş etmeyi bildikleri zaman başarılı oluyorlar. Veya Instagram kapandı. Tüm satışı Instagram'daysa değil mi? Orada bu riske karşı nasıl bir pozisyon alacak? Burada nasıl kendini konumlandıracak? Burada neye dikkat edecek? Bunlar gerçekten önemli. Yani bunu nasıl yapabilirsin? Alternatif e, sosyal medya kanalların olmalı. Alternatif e, insan kaynağı projelerin olabilmeli. Dolayısıyla bir kriz çıktığında bu krizi panikle değil, suhuletle ve sükunetle yönetebilecek bir vizyona sahip olmalı girişimci arkadaşlarımız. Bu vizyona sahip olan girişimciler gerçekten değerli arkadaşlar bu zorlukları atlatıyor. Hatta bu zorlukları fırsata çeviriyor ve çok daha başarılı hale geliyor. Yani Covid'de değil mi? Baktığınızda e, bir batan firmalar grubu vardı. Korona dönemini hatırlarsanız. Bir de ciddi patlama yapan, çok büyüyen ve inanılmaz yeni iş modelleri oluşturarak kendisini sektörün yeniden lideri, hatta ilk lideri haline getiren, sektörü domine eden değişik oyuncular oldu. Bunun temel sebebi inovatif düşünmek, kreatif olmak, hızlı aksiyon alabilmek ama en önemlisi bu risk yönetimini ve sürdürülebilir çözümleri doğru zamanda, doğru biçimde e, alabilmek. Burada e, yani biz girişimcilikte hep cesareti aşılıyoruz arkadaşlara. Ama cesaret bilgiyle taçlanmadığı zaman, eğer cesaret cehalet de olursa en büyük felaketler başa geliyor arkadaşlar. Ama cesareti sen analitik bir bilgiyle, riski doğru yönetecek bir mindset, bakış açısıyla ve bu işi nasıl ben daha sürdürülebilir kılabilirim şeklinde bir bakış açısıyla yürütürsen, yani ben kısa günde vurgun yapayım devam edeyim değil. Şu anda tam popüler kültürümüze dayadığı şey ne? Kısa zamanda bir şeye ulaşmak, hazza ulaşmak, başarıya ulaşmak. Aslında bunun tam tersidir girişimcilik. Bize öğretilen şeylerin veyahut da bize böyle e, özendirilmeye çalışılan bir bilinçli bazı popüler kültürde ne var? Kısa yoldan bunu başardı. Helal olsun. Halbuki bizim için yöntem de amaca ulaşma kadar önemlidir. Yani ahlakilik açısından işi yaparken hem yöntemin düzgün olacak hem de hedefin doğru olacak. Hem yöntem hem hedef. Yani hedefe giderken her şey e, mübahtır, her şey olur. Sonuna kadar istediğini yap mantığı bizim kültürümüzde olan bir mantık değil. Bizim anlayışımıza aykırı. Biz gerekirse bedel öderiz, başarısızlığı görerek göğüs gereriz ama uzun vadede, uzun soluklu, sürdürülebilir, riski yönetebilen ve başarılı bir girişimcilik ekosistemini ancak Türkiye bu şekilde oluşturur. Milli Teknoloji hamlesi içerisinde de o yüzden biz daima girişimci arkadaşlarımıza, arkadaşlar analizinizi yapın, analitik olarak riskler nedir buna bakın ve ona göre de riski doğru yönetecek şekilde e, takımınızla beraber istişarelerde bulunun. En önemlisi danışma kurulları oluşturun. Ve bu danışma kurullarında sektörün içinden de gelen, akademiden de gelen, yani iki taraflı, hem pratik hayatı bilen hem de akademiyi bilen isimleri mutlaka onlara gerekirse bir hisse payı veya bir stock option dediğimiz opsiyon vererek, yani şirketimin değerlenmesi diyelim on milyon T L değere çıkınca hocam senin hissemin şu kadarı senin diyerek, yani iş modellerinize de bunu entegre ederek danışma kurullarınızı da güçlendirecek şekilde ancak riski yönetebilirsiniz. Eğer bu şekilde çalışırsanız, ki dünyada başarılı startupların hepsinin başarılı danışanları, danışma kurulları, mentörleri var. Yani olay sadece para değil, yatırımı alıp ilerlemek değil, o parayı aldığında veyahut da paran yokken bile doğru şekilde network'ünle ilerleyebiliyor musun? Çünkü your network is your net worth, değil mi? Yani sen network'ünü doğru kurgularsan o zaman riskini azaltırsın. Doğru kişilerle hareket edersen eninde sonunda çok büyük başarılara imza atarsın.
Bazen kısa süreli başarı gibi gözüken şeyler uzun soluklu olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla mesela e, gıda dedektifi Musa Özsoy, benim en son Instagram hesabıma bakarsanız Yavuz Selim Sıla'ya, orada kendisiyle röportajım var. Bence iyi bir örnek gıda dedektifi. Kendileri pandemide de aynı şekilde başarılı olmaya devam ettiler. İnsanların sağlığını e, önceleyerek, hatta iş modellerini değiştirerek de şu an çok ciddi İngiltere'de ofislerini açtılar. Ankara'da da, e, Türkiye'de de, İstanbul'da da ciddi çalışmalara devam ediyorlar. Bunun temel sebebi risk yönetimlerini ve istikrarla, yani ben ille de şu kadar milyon kişiye ulaşayım diyerek içeriğinden kopan değil, sabırla e, ve özenle doğru bir stratejiyi, risk yönetim planlarını yaparak inatla uygulamaya devam etmeleri. Bu aslında onlara büyük bir başarı getirdi arkadaşlar ve uzun soluklu bir başarı getirdi. Buna sevgili Ayman Gonem Camel Mindset diyor. Deve mantığı. Yani biz hep hızlı büyüyelim, büyüyelim, hızla çoğaltalım. Ee, ne kadar hızlı growth hack edersek o kadar başarılı oluruz mantığı var ya. Bir de camel mindset var. Yani baktığında sürdürülebilir şekilde startupları yürütebilmek, uzun soluklu olmak, e, gerektiğinde ayağını yorganına göre uzatabilmek, imkanları, az imkanı, kısıtlı imkanları doğru biçimde kullanarak başarıya taşımak. Bu açıdan çok önemsiyorum. Birinci konu risk yönetiminde ne dedik? Belirsizliklerle baş etme. İkincisi karar alma süreçlerini iyileştirmek değerli arkadaşlar. Etkili bir risk yönetim stratejisinde yöneticilere potansiyel riskleri tanımlamamız önemli ki burada bilinçli stratejik kararlar alabilelim ve işin sürekliliğini sağlayabilmek. Ve en önemli şey nedir arkadaşlar? Credibility dediğimiz reputasyon. İşletmeler büyük bir risk olayıyla, mesela veri sızıntısı, çevresel felaketlerde markaların itibarını koruyarak müşteri güvenini sürdürmeye yardımcı olabiliyorlar. Bu yüzden sürdürülebilirlik çok önemli. Gerçekten çevresel etkiyi azaltmak, uzun vadeli rekabet avantajları oluşturmak ve en önemlisi regülasyonlar. Yani aranızda eminim ilaç sektörü, sağlık sektöründe, tıbbi cihaz sektöründeki girişimlere ben odaklı bir kitle fonlama platformundayım Fonkolay'da. Biz ne yapıyoruz? Regülasyon tarafında Türkiye, Avrupa, Amerika regülasyonlarına onaylı mı? Patent stratejileri doğru yapılmış mı? Ee, user patent dediğimiz veya composition of matter dışında e, yani operation freedom olan operasyonel patentleri var mı yok mu? Bunların hepsi yasal, hukuki ve aynı zamanda işte C E belgesi var mı? F D A onayı var mı? Değil mi? Bunların hepsine biz çok stratejik olarak bakıyoruz ve bu yasal sorunları en başından koruyoruz. Kısa süreli bir kazanç değil, uzun soluklu adımlar atmak açısından çok önemli.
Benim çok hassas olduğum konulardan biri de toplumsal sorumluluk. Yani her startup'ımızın bir sosyal yönü olmalı. Toplumsal bir sorumluluğu, toplumsal itibarını koruyacak şekilde bir probleme de odaklı olmalı. Bu çevre kirliliği olabilir, hayvan hakları olabilir, işte Mehmetçik Vakfı'na destek olabilir. Bir sosyal hedefin de olmalı. Bunu da sürdürülebilirlikle bir şirketin topluma da benim şirketimin değeri var diyerek bu kısmı da anlatmanız, bu markanızın itibarını güçlendirme, toplumsal sorumluluk bilincine sahip size, müşterilerinize ve tüketicilerinizin sadakatini kazandırma açısından inanın o kadar önemli ki anlatamam. Bu kısım gerçekten çok önemli. Yani derdiniz ne? Şirket olarak tek derdiniz para kazanmak mı? Yoksa aynı zamanda bir sosyal problemi çözerek sürdürülebilir ve uzun soluklu olmak mı? Bunu da çok önemsiyorum. Bir de risk yönetimi ve sürdürülebilirlik arasında ciddi bir bağlantı var. Yani siz e, riski yönetirseniz o zaman sürdürülebilir bir şekilde yaklaşırsanız o zaman başarılı oluyorsunuz. Yani e, mesela potansiyel finansal, operasyonel riskleri yönetirken bir anda çevresel ve sosyal etkileri de bakarsanız o zaman birlikte uyguladığınızda hem finansal başarıya ulaşıyorsun hem de toplumsal ve çevresel katkın oluyor. Kısacası arkadaşlar benim özetlemek istediğim nokta risk yönetimi tüm bu startuplarımızın, siz değerli girişimcilerimizin tüm belirsizliklere karşı hazırlıklı hale gelmesinde çok önemli ve e, her iki bu kavramı ancak uygularsanız o zaman el ele başarılı oluyor. O yüzden risk yönetimini sürdürülebilirlikten koparamayız. O yüzden ben bu iki başlığı yan yana koydum ki toplumsal, sosyal ve çevresel açıdan da başarılı olabilir. Bunun temelinde bu risk yönetimini ve sürdürülebilirlik arasındaki bağlantıyı anlamak var. Ve bu şekilde ancak şu an mesela global e, bankalar var, değil mi? Gerçekten ihtiyacı olan insanlara, kadın girişimcilere destek olarak küçük e, miktarlarla büyüyen e, mesela Nobel ödülü almış e, Sayın Yunus Bey var. Veyahut da mesela ayakkabı, bir ayakkabı alana bir ayakkabı bedava diyen Tom Shoes var. Tom Shoes baktığında ne yapıyor? Aslında hem e, ayakkabı ihtiyacı olan insanlara ayakkabı satarken fakirlere de ayakkabı veriyor. Yani bizim de kültürümüzde olan bir şeyi onlar ne yazık ki aksiyonlarıyla da yapıyorlar. O açıdan lütfen sosyal girişimciliği de arka plana atmayın. Sürdürülebilir olmanın temelinde bir meselenizin olması, bir derde deva olmanız ve bir sosyal problemi de anlayarak ona odaklı olarak ilerlemeniz sizleri hem risklerinizin yönetiminde hem de sürdürülebilir olmanızda çok kritik değerli arkadaşlar.
Ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu fırsatı verdiği için değerli e, İzü'ye ve özellikle e, sizlerle gurur duyduğumu belirtmek istiyorum. E, iyi ki varsınız. Ben çok teşekkür ediyorum. Heyecanla İZÜ İnovasyon Kulübü'ndeki tüm çalışmaları takip ediyoruz. Bugün tabii Ankara'dan katılmak durumunda kaldım. Ama ileride de hem sizleri Ankara'da ağırlamak hem İstanbul'da da inşallah önümüzdeki sene belki sizlerle yan yana olmayı çok arzu ediyorum. Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Sorular varsa, yorumlar varsa alabilirim. Çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Çok güzel konuştunuz. Ağzınıza sağlık. E, chat'te bir tane sorumuz var. Dilerseniz onu ileteyim.
Tabii buyurun.
Küçük ölçekli işletmeler sürdürülebilirliği nasıl maliyet etkin bir şekilde entegre edebilir?
İşte en önemli nokta burada e, sizlerin sürdürülebilirliği sağlama noktasında finansal forecastleri doğru yapmanız. Yani gelebilecek riskleri entegre etmeniz. O yüzden risk yönetimiyle sürdürülebilirlik iç içe. Yani diyeceksin ki ben ön, ön öngörümü yaparken finansal olarak burn rate'im bu. Şu kadar her ay ben yakıyorum. Veyahut da hiç yakmıyorum. Ee, Steve Jobs gibi bir, bir dolar maaş alıyorum ve o şekilde Microsoft Apple'ı büyütür gibi ben Apple'ı bu şekilde bir dolar maaş alarak minimum burn rate'de ilerletiyorum diyebilirsiniz. Ve hatta gücünüz varsa belli bir maaş alıyorsanız burada ek yüzde yirmi ile yüzde on beş arasında bir risk koymanız lazım. Bu riski de koyduğunuz zaman e, forecastlerde, finansal forecastlerde e, faz, paranız fazla olabilir, az olabilir. Enflasyonun etkisi var. Bunları göz önüne alarak finansal yönetimi yapmak lazım. Özellikle e, nakit akışı çok önemlidir. Yani sizin beklediğiniz bir müşteriden bir para vardır. Nakit akışını doğru yönetemeyen firmalar, bunlar girişimler de dahil, batarlar. Yani benim Yavuz Hocam beş milyon T L alacağım vardı ama bir milyon T L üzerinden battım diyen firmalar var. Niye? O beş milyon T L batak, o parayı alamıyor. Dolayısıyla tahsilat kısmı da çok önemli. Risk yönetiminde, finansal yönetimde tahsilatı odaklamanız, o paranın I B A N'ınıza o tarihte geldiğinden emin olmanız için doğru bir kurumsal yönetim, finansal yönetim yapmanız çok önemli. O zaman bu şekilde finansal yönetimle riskleri azaltıp sürdürülebilir hale getirebilirsiniz. Faizden uzak durmak çok önemli ve faiz finansa e, ve bu sisteme Türkiye'de zaten çok güçlenen faizsiz portföy yönetim firmaları da var. Bu kısma da odaklanarak ahlaki olarak ilerlerseniz inanın işlerinize de bereket geliyor. Bu kısmı görüyorum defalarca. Bu şekilde ahlaki etik çalışanların parayı faize değil de alıp o finansı doğru biçimde şirketini geliştirmeye yatıranların kat kat daha üst seviyeye geldiğini, hem Türkiye vergi rekorları ödeyecek şekilde vergi de ödediklerini hem de topluma da faydalı olduğunu görüyorum. Türkiye'nin Bu açıdan e, finansal yönetimi yaparken Turcorn'ları, yani bir milyar dolar değerleme üstündeki firmaları çıkarabilmesi için de aslında Sanayi Teknoloji Bakanlığımızın bir Turcorn programı var. Girişimci arkadaşlarımız onu da incelesinler. Uygun olanların Ankara'da da Turcorn programına başvurmalarını isterim. En azından ona odaklı, hedefli, ona nasıl girebilirim diyerek o vizyonla çalışmalarını da isterim. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Yavuz Bey. Çok güzel açıkladınız. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Sağ olun.
Şimdi Q R kodumuzu ekrana yansıtacağız. Arkadaşlar orada doldurursa çok seviniriz.
Tabii ki.
Size ayrılan süre...
Arkadaşlar hepiniz bu arada sonuna geldik mi? Tamam.
Çok, çok teşekkür ederiz. Başka söylemek istediğiniz bir şey varsa buyurun tabii ki.
Yo, biz Afrika'ya yayın yapan tek Türk kanalız Afrotürk T V olarak. Sizleri Ankara'ya gelirseniz T R T ile de ortak yayın yapıyoruz. Ee, İZÜ İnovasyon Kulübü'nü İngilizce olarak Afrika'ya da başarınızı anlatacak bir program çekimini ister daha sonrasında online olarak yaparız Skype üzerinden, ister sizleri Ankara'da ağırlayabiliriz. İngilizce konuşacak bir arkadaşı belirlerse İZÜ İnovasyon Kulübü, ben e, kendi Global Health programımda da a, davet ediyorum ki İZÜ gibi e, İnovasyon Kulübü'ndeki genç arkadaşlarımıza da teşvik olsun diye bu daveti de iletmek istedim. Ayrıca şu an yeni onayını alan kitle fonlama platformumuz Fonkolay'ın da müjdesini vermek istiyorum. Yakında e, çalışmalarımız devam ediyor. Fonkolay üzerinden de gerçekten yepyeni bir vizyonla özellikle hem fintech hem sağlık tematiği hem yapay zeka ve birçok alanda e, inşallah çok ciddi kampanyaları başlatacağız. Sizleri sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Türkiye'nin ekosistemi milli teknoloji hamlesiyle çok daha iyi noktalara gelecek. Sevgiyle kalın.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Sevgiler, saygılar.